Kıymeti bilecek. Altın taşı gerçekten altın yaptı.
Buradan araç geçmesi problemdi tozdan dolayı.
Karpuz yaptım yandı, çilek yaptım yandı toz topraktan.
Ulaşım gerçekten sıkıntıydı.
Toprak yollar ulaşımın rahatlığını etkilerken bir yandan da evlerin kirlenmesine neden oluyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi de yürüttüğü yol yapım çalışmalarıyla bu soruna dur diyor.
Çalkaya Bölgesi Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Alanı'nda muhtelif bölgelerde ham arazide ve kayalık zeminde yol açım çalışmalarımızı denetlemeye geldik. Bu bölgede yaklaşık 35 kilometre ham arazide yeni yol açımı gerçekleştirdik. 80 kilometre yolda araç trafiğine açık bulunmaktadır. Bu bölgede altyapı kurumlarının bitirdiği noktalarda sati kaplama çalışması yapıyoruz. Yaklaşık 10 kilometre noktada sati kaplamayı tamamladık. Altyapı kurumlarının çalışmalarının akabinde tekrar üst yapı kaplamalarına devam edeceğiz.
Gerçekten memnunum ve şöyle diyebilirim, ben taşındıktan bir hafta sonra hizmet başladı.
Vatandaşlarımızın sağlıklı ve rahat ulaşımı için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.